Herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdülkadir. Android TV ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımızın ilk videosunda size Android oyunlarının ve Android programlarının bilgisayar üzerinde nasıl kullanılabileceğini göstereceğim. Bunun için arkadaşlar ihtiyacımız olan şey BlueStacks 2 isimli yazılım. <clears throat> Ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Kanalın açıklama kısmına isim koyarım. Yazılımın ismini koyarım. Zaten öyle full full indirdir, carttır, curttur gerek yok. Yazılım ücretsiz. Normal bir şekilde indirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi program yüklemeyi size gösteremedim. Zaten basit bir yüklemesi var. Biraz zaman aldığı için arkadaşlar. Videodan da zaman kaybolsun istemedim. Program yüklediğinizde karşınıza böyle bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Welcome diyor. İşte şuradan Android diyor falan diyor filan diyor. Video durdu mu? Hah, durmadı. Bu böyle bir ekran karşınızda arkadaşlar. Ben şimdi size bunların nasıl kullanıldığını anlatacağım tek tek. İsterseniz şunu bir tam ekran yapalım. Şimdi arkadaşlar bu yazılımın temel mantığı bilgisayarınızı bir tablet bilgisayara dönüştürmek. Android tablet bilgisayara dönüştürmek. Şurada görmüş olduğunuz üzere sağ üstü şöyle aşağı çekerek tabletlerde olduğu gibi kullanabilirsiniz. Sol üstü de şöyle aşağı çekebilirsiniz. 31 Aralık Perşembe 17.31 zaten göstermekte. Yani dediğim gibi şu anda bu ekran tablet bilgisayar oldu. Peki oyunları nasıl yükleyeceğiz arkadaşlar? Şöyle yükleyeceğiz. Şurada ara diyor ya, ona tıklayacağız arkadaşlar. Uygulamalar ara. Mesela son zamanların en popüler oyunu Android strateji oyunu diyeyim, Clash of Clans. Görmüş olduğunuz üzere böyle bir ekran çıkıyor. Buna tıklayacaksınız. Daha sonra karşınıza böyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Bunun kurulumunu da anlatmak istedim çünkü bazı arkadaşlar karıştırabilirler. Continue diyelim arkadaşlar. App Store'la bir bağlantı kuracak şimdi. Heh, dedik mi? Şuradan hesabınız varsa mevcut hesap, yani herhangi bir Google hesabınız varsa telefonunuzdan olabilir, işte eski tabletinizden girdiğiniz bir hesabınız varsa mevcut hesap deyin, yoksa yeni hesap deyin. Şimdi biz mevcut hesap diyeceğiz. Şuraya arkadaşlar yazalım. Heh, çıktı zaten. Dur. Dur lan, ne oldu? Hoppala, dur dur, şuradan yazalım. Şöyle yapalım. İlerle. Tamam.
Oturum açılamadı. Neyi yanlış yazdık abi? Bir dakika dur. Ha, şurada 6 eksik arkadaşlar. Kusura bakmayın, tamamıyla benim hatam. Şöyle. Şimdi olması lazım. Heh, evet. Sıfırdan kurulum yapılmış tablet bilgisayarlar gibi arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Şuradan ileri diyelim. Evet. BlueStacks account'u yükleyeceğiz şimdi. Continue. Şunu seçelim. Bu arkadaşlar hem de cep telefonunuzdan oynadığınız oyundan atıyorum Clash of Clans'te dediğim gibi buradan indirdiğiniz zaman aynı hesap üzerinden oynamanızı sağlayacak ya da daha farklı işte hesaplar varsa onlar üzerinden oynamanızı sağlayacak. Buralarda giriş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi kurulumu size tek tek göstermek istedim ben. Karıştıran arkadaşlar olabilir, gayet normal. Kimseye kızamayız. Kafalarda maksadımız kafalarda soru işaretinin kalmaması. Evet, yükleniyor arkadaş. Bugün biteceksin herhalde. Login login, hadi lan. Hah. Evet, görmüş olduğunuz üzere 3 kurulumu da tamamladık. App Store'a giriş yaptık. App Store'u BlueStacks 2 programıyla bağdaşlaştırdık. Evet. Şu dönüyor. Tamamdır. Şimdi şu anda arkadaşlar istediğimiz yazılımı indirebiliriz. Android üzerinde bulunan istediğimiz yazılımı indirebiliriz. Şuradan araya dediğim gibi Clash of Clans yazalım. Çok fazla oyuncusu olduğu için arkadaşlar çok büyük kitleye hitap ediyor. Şuradan basalım şuna. Evet, Play Store üzerinden açıyor şu anda oyunumuzu. Evet, görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar sanki bir işte Android telefondu, tabletti, onun üzerinden açar gibi oyunu açtık. Yükle diyelim. Kabul et. Tamamdır. Bu orada indire dursun. Ben de bu arada arkadaşlar size yazılımın farklı özelliklerini göstermek istiyorum. Bunun için şunu küçültelim. O burada indirme yapıyor. Zaten şurada da görebilirsiniz arkadaşlar. 3 dakika kaldı. Yani şu ekrana falan da geçseniz buradan gözükecek. Şimdi arkadaşlar sol tarafta bazı bir takım olaylar olduğunu görmektesiniz. Uygulamanın boyutunu değiştir diyor. Yani sağa çevir, işte ekranı sağa çevirecek, sola çevir, sola çevirecek. Yani bu şekil. Zaten buradan şekilden anlayabilirsiniz.
Burada bir titreşim özelliği var. Ne işe yaradığını bilmiyorum arkadaşlar. Yalan söylemeyeyim. Buradan ekran görüntüsü alabilirsiniz. Aldığınız ekran görüntüsünü de işte arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Burada konumu ayarla diyor. Hani Android cihazlarda vardır ya, konum özelliği belirlensin mi diye. Bu tercih meselesi. İsteyen yapsın, isteyen yapmasın. APK oyunları yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ki paralı bir oyun var işte. Spider-Man'dir. Ya da aklınızda herhangi bir paralı oyun varsa buradan yükleyebilirsiniz. Windows'tan dosya kopyalayabilirsiniz arkadaşlar. Kopyala yapıştır seçenekleri de burada. Ses düzeyini de buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika sonra oyunumuz inecek. Evet, buradan da işte en çok indirilenler falanlar filanlar sıralamasını görebiliyorsunuz. Evet. Sosyal medya uygulamalarda görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar burada Facebook, işte Google'un fotoğrafları yazılımı. Gerçi bu şeyde de oluyor da. Normalde de Google.com'dan girdiğin zaman şeyden oluyor da. Ama olsun, buradan isteyenler de yükleyebilirler. Instagram vesaire de var. Yani Android cihaz olmayıp da işte Android'de arkadaş oynuyordur atıyorum. Clash of Clans oynuyordur mesela. Bu da oynamak istiyordur. Ama nasıl yapılacağını bilmiyordur. İşte böyle yapılıyor arkadaşlar. Program aşağı yukarı 301 MB falan yani arkadaşlar. Kurulumu 5-6 dakika sürüyor. Zaten çok basit. Anladım anladım tamam diyorsunuz. Bir de işte programı nereye yükleyeceğini soruyor. Siz de oraya konum belirtiyorsunuz. Sonra bırakıyorsunuz, yükleniyor. Açılıyor. Zaten Türkçe bir kurulumu var. Yani yarım yamalak bir Türkçe arkadaşlar, anlayabilirsiniz. Sonra da işte karşınızda benim gösterdiğim adımları izlediğiniz zaman hatasız bir şekilde oyununuzu oynayabilirsiniz. 32 saniye kaldı. Hadi abi. Zamandan yemeyelim. Ben pimpirik insanım arkadaşlar. Öyle bakarım, kusura bakmayın. Ses kayıt ediyor mu etmiyor mu? Şimdi burada vakit gidiyor sonuçta. Boşa gitmesini de istemeyiz. Tekrardan tam ekran yapalım. Bu sefer de arkadaşlar <clears throat> işte böyle ayarlara falan girebilirsiniz. Buradan diyelim ki farklı bir Google hesabı daha eklemek istiyorsunuz. Şuradan hesap ekle bölümünden yapabilirsiniz. Bu zor bir şey değil arkadaşlar. İşte sanki bir tablet bilgisayar gibi. Tablet bilgisayar arayüzü zaten arkadaşlar. Kullananlar varsa bilirler. Depolama girin. Şuradan. Kullanılabilir 14.93. Şimdi bu bitiyor mu bitmiyor mu bilmiyorum yani. Henüz o kadar büyük megabaytlı oyun yüklemedim ancak bitmiyordur sonuçta. Bilgisayarın hard diskini kullanacaktır. Oyunumuz yüklendi. Şuradan basalım. Clash of Clans'imiz açılsın. Evet.
Şu anda ses yankı yapabilir arkadaşlar. Ben o yüzden şunun sesini kısayım. Benim sesimi de engelleme durumu olmasın. Sesi kapattım, kusura bakmayın. Siz oynarken de yapabilirsiniz zaten. Yabancı bir oyun değil yani. Ben tanıtsam da tanıtmasam da belli olan bir oyun. Yılbaşı güncellemesiyle de oyun daha farklı bir şekilde gözükmekte bu arada. Bunu da belirtelim. Tamam. Evet, görmüş olduğunuz üzere meşhur ekran geldi. Sol üstten giriş yapalım. Google hesabımızdan giriş yapacağız yine arkadaşlar. Yükle abi. Heh. Evet, görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar benim köyüm yüklendi. Fare hareketleriyle işte yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorum. Her türlü işte depolamasından tutun da klanından falan filan her şey var. Şöyle yazabilirsiniz. Yani klavye üzerinden yazıyorsunuz arkadaşlar. Selam yazalım mesela. Şuradan tıkladığınız zaman görmüş olduğunuz üzere gidecektir. Şöyle birimlerin üstüne tıkladığınız zaman kaynak toplama işlemini yapabilirsiniz. Ha, Clash of Clans oynamıyor musunuz? Başka oyun oynuyorsunuz. Onu da yükleyin. Hiç fark etmeyecektir. Fark eden bir şey olmayacaktır. Her oyunu ve her Android program bu yazılım üzerinden halledebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada cevaplar da geldi. Her neyse, şimdi oyunu da şöyle kapatabiliriz arkadaşlar. Nasıl kapatabiliriz? Şöyle. Çıkışı onayla diyor. Tamam deyin, oyun kapansın işte, bu kadar basit. Bu Android burada kalacak arkadaşlar. Şuradan bu arada mantıksız oldu. Şuradan geri geri çıkabilirsiniz. Ve tekrardan arayüze gelebilirsiniz. İşte Facebook falan var. Kendiniz artık keşfedin arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Android TV kanalında Android oyun serileri çekilecektir arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız bize destek olmuş olursunuz. Olumlu ve olumsuz yorumlarınızı bekliyoruz. Beğenin, paylaşın videolarımızı, bize daha çok destek olmuş olursunuz. Dediğim gibi Android oyunlarla, yazılımlarla ilgilenen arkadaşlar kanalımıza bekliyoruz. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.